Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatları, Güneybatı Fransa Bölge Gençlik Teşkilatımızın hazırlamış olduğu sohbete, söyleşiye hoş geldiniz. İnşallah bugün sizlerle kısa bir söyleşi yapacağız. Rabbül Alemin İnşallah idrak etmeyi, anlamayı, uygulamayı cümlemize nasip eylesin. Şu duayı da yapalım inşallah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Amin. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere paylaşmaktan bahsedeceğiz inşallah. Yalnız paylaşmak derken maddi ve manevi paylaşmaktan bahsedeceğiz. Şu anda bazılarınız neyi paylaşacağız diye sorabilir. Zaten insanoğlu sosyal bir varlık olduğu için bir takım şeyleri paylaşıyoruz zaten. Şu anda evimizi paylaşıyoruz, odamızı paylaşıyoruz, zamanımızı paylaşıyoruz, hayatımızı paylaşıyoruz, malımızı paylaşıyoruz. Birçok paylaşım içerisindeyiz kıymetli kardeşlerim. Ve bu paylaşımları yaparken tabii ki çok dikkat etmemiz gereken bir takım hususlar var. Örnek olarak neyi alacağız? Tabii ki her zamanki gibi büyük örneğimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almamız, onu örnek alanları örnek almamız icap ediyor. O ashab-ı güzini örnek almamız icap ediyor kıymetli kardeşlerim. Her konuda olduğu gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda da çok güzel örneklikleri var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatını, zamanını, malını, mülkünü ümmet için, insanlık alemi için paylaştı, feda etti biliyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Ve yine ashab-ı kiram içerisinde en güzel örneklerden bir tanesi de ikinin ikincisi olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sadık dostu olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın 622 yılında hicret yolculuğunda yanında olan onun sağ kolu Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i örnek almamız icap ediyor kıymetli kardeşlerim. Biliyorsunuz hicret yolculuğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile beraber yola çıkmıştı ve Sevr mağarasında beraberce 3 gün kalmışlardı kıymetli kardeşlerim. Ve Hazreti Ebubekir Efendimiz malını paylaşmış idi. Malını feda etmiş idi. Ve önemli olan şu var. Bakın burada bu hicret yolculuğunda Hazreti Ebubekir Efendimizle alakalı iki husus var. Oraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz demedi ki ya Resulallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tamam, ben malımı feda ettim ancak canımı bırak demedi kıymetli kardeşlerim. Onunla beraber canını da malını da ortaya koydu. Hicret yolculuğuna çıktı ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın başına konan ödül gibi Ebu Bekir Efendimizin başına da müşrikler tarafından 100 deve ödül konuldu. Yani kelleyi koltuğa alarak o yolculuğa çıktı. Ve yine demedi ki ya Resulallah tamam benim canım da malım da feda olsun. Bu ümmet için bunları infak ettim, paylaştım. Ancak çocuklarımı elleme. Çocuklarımı bırak. Oğlum Abdullah'ı, kızım Esma'yı bırak demedi kıymetli kardeşlerim. Onlar da aynı şekilde bu davanın içerisinde, bu infakın içerisinde, bu gayretin içerisinde bulundular ve onlar da bu şekilde bu dava uğrunda tabiri caizse feda etmiş oldu. Tabii ki bu fedaların karşılığı cennettir Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim. Bunları örnek almamız lazım. Ve şu anda biliyorsunuz dar çerçevelere, evlerimize kapandık, evlerimize sıkıştık. Manevra alanlarımız daraltıldı. Bir takım korona virüsü tedbirlerinden dolayı bu tedbirlere uymak durumundayız. Bu tedbirlere uymak zorundayız. Bu tedbirlere kendi sağlığımız, ailemizin sağlığı ve toplum sağlığı için uymamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Ve bu noktada da bir takım paylaşımlarımız değişmiş oldu aslında kıymetli kardeşlerim. Ben özellikle genç kardeşlerimizden bir şey istirham ediyorum. Şimdi onlar diyeceklerdir ki yani biz gelirimiz yok, malımız yok, mülkümüz yok. Neyi paylaşacağız? Nasıl paylaşım yapabiliriz?
Yani burada hani dedik ya, sadece maddi paylaşımdan değil kastımız, aynı zamanda manevi paylaşımı da biz burada kastediyoruz. En azından bu genç kardeşlerimiz bu yaptığımız söyleşiden şunu kulaklarına en azından küpe yapsınlar. En azından şu söyleyeceğim sözlere inşallah uysunlar. Odalarına kapandılar. Tabletlerinin, telefonlarının, bilgisayarların içerisinde kayboldular bu kardeşlerimiz. Buradan en azından günde 5, 10, 15 dakika da olsa çıkalım inşallah. Ve ailemizle zamanımızı paylaşalım. Ailemizle hayatımızı paylaşalım. Ailemizin, annemizin, babamızın yanına gidelim. Onların halini hatırını soralım. Onlara güler yüz gösterelim. Onlara mutlu olduğumuzu gösterelim. Bakınız, şu anda kısıtlandık. Şu anda dar çerçeveye girdik. Şu anda evlerimize kapandık. Kısmi bir sokağa çıkma yasağıyla karşı karşıyayız. Ancak Allah'a hamd ediyoruz. Gerçekten elhamdülillah. Şu anda akan bir damımız yok. Çatılarımız akmıyor başımıza. Evlerimiz sıcak. Yiyecek ekmeğimiz, içecek suyumuz var. Televizyonlar var. İnternetlerimiz var. Bunların olmadığı, bırakın interneti, televizyonu, açlık çeken, damları akan, babası, annesi öldürülmüş olan ümmetin mazlumları, ümmetin mağdurları, yetimleri, öksüzleri var kıymetli kardeşlerim. Belki maddi olarak bazılarımız onlara ulaştı, ulaşma gayreti içerisinde, bazılarımız ulaşamadı. Ama en azından onların hissiyatlarını empati yoluyla hissetmeye gayret edelim. En azından şu andaki mevcut olan durumumuza hamd edelim. En azından hamd ederek şu telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın içerisinden çıkıp ailemizi mutlu edelim. Ailemizle 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika günde zaman geçirelim kıymetli gençler. Ve şunu yapalım. Bunun dışında da bir aksiyon daha size, iki aksiyon daha hatta söyleyeceğim inşallah. Akrabalarımıza telefon açalım. Türkiye'deki, Almanya'daki, Hollanda'daki, Belçika'daki, yani Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki akrabalarımıza, özellikle Türkiye'deki akrabalarımıza, dedelerimize, ninelerimize, amcalarımıza, dayılarımıza telefon açalım. Hallerini, hatırlarını soralım. O bozuk Türkçe lisanımızla dahi olsa onları arayalım. Bakın ne kadar mutlu olacaklar. Zamanımızı paylaşalım işte onlarla inşallah. Ve çok mutlu olduklarını göreceğiniz ve bu bir fırsattır bakın. Belki de Allah-u Alem birkaç ay sonra vah tüh diyeceksiniz yapmadığınız için. Belki de onları Allah-u Teala cümlemize hayatın ve mematın hayırlısını nasip eylesin. Belki de birkaç ay sonra kaybedeceksiniz ve belki de onların cenazesinde dahi bulunamayacaksınız. Vah tüh, keşke arasaydım, bir halini hatırını sorsaydım diyeceksiniz. En azından şu Bir takım imkanlarımızın daraltıldığı, bir takım kısıtlamalara kaldığımız şu günlerde onları bu şekilde arayarak ne yapabiliriz? Manevi paylaşımla onları mutlu edebiliriz. Deseniz ki bana paylaşmayı iki kelimeyle nasıl tarif edersin, nasıl açıklarsın diye, ben hemen şunu söylerim. Paylaşmak mutluluktur, paylaşmak berekettir. Çünkü paylaştığınız zaman mutlu olursunuz ve mutlu edersiniz. Paylaştığınız zaman Allah-u Teala inşallah ne yapar? Size bereket verir kıymetli kardeşlerim. Burasını unutmayın. Artı biliyorsunuz son aksiyon olarak da şunu yapabilirsiniz. Teşkilatımızın yapmış olduğu bir kampanya var. Nedir o? Komşuna el uzat. Bulunduğumuz apartmandaki yaşlıların kapısını çalabilirsiniz. Onların hal hatırını sorabilirsiniz. Onların bir takım ihtiyaçları varsa yardımcı olabileceğinizi söyleyebilirsiniz. Veya yakın çevrenizdekilere bunu yapabilirsiniz. Bunu yaparken de tabii ki korona tedbirleri dahilinde bunu yapıyorsunuz. Yani o sosyal mesafeyi koruyarak bunu yapıyorsunuz. O kurallara uyarak bunu yapıyorsunuz. Çünkü sizler bir virüs alıcısı, bir virüs taşıyıcısı ve bir virüs bulaştırıcısı olabilirsiniz. Potansiyel olarak hepimiz bu potansiyeldeyiz. Bu yardımları da bu tedbirler çerçevesinde inşallah yapıyorsunuz. Son olarak da şunu da söyleyeyim. Bu korona ile alakalı günlerdir, haftalardır hemen hemen birçoğumuz uzman olduk bu konuda. Kısaca şuna dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Özellikle genç kardeşlerimiz, özellikle çocuklarımız, yaşı küçük olanlar, evden ekmeğe gönderdiklerimiz, evden dışarıya oyuna kısa da olsa çıkan, atestasyonla işte yürüyüşe, spora çıkan gençlerimiz dışarıya çıktıklarında bir takım, çünkü apartmanın kapısını elliyorsunuz, ekmekçiye gidiyorsunuz, ekmekçinin kapısını elliyorsunuz, parayla temasa giriyorsunuz veya sosyal kullanım alanlarına temas ediyorsunuz. O temas edip geldik sonra o esnada kesinlikle ellerinizi ağzınıza, burnunuza, gözünüze götürmeden eve gelir gelmez ellerinizi sabunla yıkamanızı istirham ediyorum. Bu çok önemli. Virüsün geçmemesi için, virüsün orada ölmesi için, virüsün orada kalması için, virüse bariyer koyulması için bu çok önemli. Elinize, yüzünüze veya başka biriyle temas etmeden inşallah ellerinizin yeterli şekilde yıkanmasında çok büyük önem var kıymetli kardeşlerim. Tabii ki bizler Müslümanlar olarak yemekten önce sonra elimizi yıkıyoruz, abdest alıyoruz. Ondan sonra daha fazla bir takım gayrimüslimlere nazaran temizlik hususunda daha gayretlerimiz var. Bunu da şu anda daha fazla titizlikle uygulamamızda fayda var. Son olarak inşallah Allah-u Teala Başta ümmeti Muhammed'i, İslam alemini ve tüm insanlık alemini her türlü belalardan, her türlü tehlikelerden, her türlü felaketlerden, salgınlardan, fitnelerden muhafaza eylesin. İnşallah Allah-u Teala bu musibetleri İslam aleminin, insanlık aleminin uyanışına vesile kılsın. İnşallah yeryüzünde hakkın, adaletin, barışın, huzurun hakim olmasına vesile kılsın. İnşallah bunu gerçekleştirme şuurunu elde etmemize, şuurunu kazanmamıza, bu şuuru evlatlarımıza, çevremizdekilere aktarmamıza vesile kılsın diye niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.